Kazakistan'da ülkenin ilk nükleer güç santraline isim vermeye yönelik ulusal çapta düzenlenen yarışma sonuçlandı. Nükleer güç santralinin adı Balkaş oldu.
Kazakistan ilk nükleer santralinin ismine karar verdi. Ülkede ilk nükleer güç santraline isim vermeye yönelik ulusal yarışma yirmi beş Eylül on Ekim iki bin yirmi beş tarihleri arasında E-Devlet platformu üzerinden düzenlendi. Yarışma Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev'in girişimi doğrultusunda başlatıldı. Yarışma komisyonunun nihai toplantısı sonucunda halktan en fazla öneri alan Balkaş Nükleer Güç Santrali adı yarışmanın kazananı olarak belirlendi. Yarışmaya toplamda yirmi yedi bin yüz elli yedi Kazakistan vatandaşı katıldı. Katılımcıların her birine yalnızca tek bir isim önerme hakkı verildi. Kazakistan'ın ilk nükleer santrali Almatı bölgesinde yer alan Jambıl'da inşa edilecek. Santral Rusya'nın Rosatom şirketi tarafından inşa edilecek.